Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu arada donma yapıyorum, bir bakayım. Demin çünkü bir deneme çekimi yaptım. Birazcık donma vardı. Her neyse, bu seni ilgilendirmiyor. Bu arada şurada bir düzeltme. <laughs> Hocam sen ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Neden? Çünkü sabahtan beri dersliydim. Geldim bir de üzerine video çekeceğim diye uğraşıyorum arkadaşlar. Her şey düzgün olsun diye uğraşıyoruz. Kontrollerimizi tamamlıyoruz. Neredeydik arkadaşlar? Bak ses de gitti bu arada. Kimyasal tepkimelerde enerjiden part biri artmış, atmıştık size. Oynatma listemizde arkadaşlar seksen günde A Y T kimya oynatma listemizde ayrıyetten bir de soru çözüm oynatma listemize bu videoları atıyoruz. Bol bol soru çözeceğiz dedik sınava kadar. Ayrıyetten deneme çözümleri de gelecek. Bekle bekle, tamam mı? Yani Celal Hocanız size bol bol sorular çözecek arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bak sonuna kadar videoyu izliyorsun. Videoyu izliyorsan abone olmayı da unutmuyorsun. Ama sonuna kadar izlemeyenler var, görüyorum analizlerden. Sana tek bir söyleyecek lafım var. İzle. İzlersen pişman olmazsın. Tamam mı? O zaman gel bakalım. Ne yapalım? Soru çözümümüze başlayalım. Başlayalım bakalım arkadaşlar. dokuzuncu soruda kalmıştık. İlk sekiz soruyu sizler için çözmüştük. Celal Hoca da birazcık daha topladı. Merak etmeyin arkadaşlar. O zaman gel bakalım buradan başlayalım. Şimdi standart koşullarda bir tepkime veriyor. Tepkimesinin potansiyel enerji zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. altmış dört gram H X gazı oluşması için on üç kilojül ısı gerektiğine göre X elementinin atom kütlesi kaçtır diyor. Biz bunu çözdük ya. Daha önceki <laughs> yerde çözdük. Kesmem doğal olsun. Bunu çözdük ya. Şimdi onuncu sorudan devam edeceğiz, tamam. Şimdi yukarıda bir bilgi vermiş arkadaşlar. Bana diyor ki yukarıda verilen tepki, tepkimede C dört H onun standart molar yanma entalpisi, yani bu tepkimenin delta H'ı kaçtır diye bana soruyor. Ben delta H hesaplarken ne yapıyordum arkadaşlar? Ürünlerin standart molar oluşum entalpisinden girenlerin standart molar oluşumu entalpisini çıkartıyordum değil mi? Harikasın. O zaman yazalım delta H. Ürünlerde ne var? Karbondioksit var dört tane. dört çarpı delta H sıfır karbondioksit dedim. Artı beş tane su varmış arkadaşlar. beş çarpı delta H sıfır H iki O dedim. Kapattım. Eksi girenler diyorum. Bakın girenlerde C dört H on var. O zaman bir tane olduğu için katsayılarıyla çarpmayı unutmuyordum. Delta H sıfır C dört H on. Arkadaşlar oksijeni almama gerek var mı? Hayır yok. Çünkü bunun delta H sıfır, yani oluşum entalpisi sıfır. Elementleri sıfır kabul ediyorduk. O zaman işlemimizi yapalım. Delta H eşittir dört çarpı karbondioksit. Karbondioksit oluşum entalpisi eksi dört yüzmüş. Yani dört çarpı eksi dört yüz artı beş çarpı suyun eksi üç yüzmüş. Eksi üç yüz. Kapattım. Eksi C dört H onun da yüz otuzmuş arkadaşlar. Eksi yüz otuz yazdım. Gerisi artık dört işlem. Geldik. Eksi bin altı yüz gelir buradan.
Artı ile eksi eksi yaptı değil mi? Bunları çarptığımda arkadaşlar. O zaman eksi bin beş yüz gelir. Artı yüz otuz gelir arkadaşlar. Delta H'ı da buradan nasıl yaparız? Eksi üç bin yüz gelir. Artı yüz otuz dersek delta H buradan eksi iki bin dokuz yüz yetmiş olarak bulunur arkadaşlar. A seçeneğim doğru seçenek. Gel bakalım ikinci sorumuza geçelim. Tabii ikinci sorumuza geçelim derken on birinci soruyu kastettim arkadaşlar. on birinci sorudayız. Part ikideyiz. Şimdi tepkime veriyor. yirmi dört gram grafitin yanması sonucunda standart koşullarda iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Bak burada bir mol yandığında delta H'ı ben bilmiyorum ama yirmi dört gram yandığında iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Şimdi bakalım. Karbon monoksit gazının molar oluşum entalpisi kaç kilojüldür? Bak bu tepkimenin entalpisi. Şimdi bir mol oluşmuş mu? Evet, bir mol oluşmuş. Bileşik oluşmuş. Kararlı halde elementlerinden oluşmuş. O zaman bu delta H ayrıca karbon monoksitin oluşum entalpisine eşit. Yani bu tepkimenin delta H'ı eşittir delta H sıfır karbon monoksit. Bunları konu anlatımlarında çok detaylı anlattım. Konu anlatımlarına git bak, tamam mı? Şimdi ben ne biliyorum? Soru bana diyor ki yirmi dört gram yandığında iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkıyor. Karbonun bir molü karbon için yazıyoruz arkadaşlar. Bunun yirmi dört gram mıymış? E o zaman bir mol ne yirmi dört gram hocam? bir molü on iki grammış değil mi? O zaman yirmi dört gram yandığına göre kaç mol yanmıştır? Ona bakayım. Buradan karbondan iki mol yanmış arkadaşlar bak. Karbon katısı için, bu da karbon katısı. Ben buradan iki mol yaktığımda buradan iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkmış bak. iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkmış. O zaman ben ne diyorum? bir mol yanarsa kaç kilojül ısı açığa çıkar diyorum. E, yarısı kadar, yani yüz on kilojül ısı açığa çıkar. Yani bu tepkimenin delta H'ı buymuş arkadaşlar. Isı açığa çıktığı için bakın açığa çıktığı için ben bunu ne yazacağım? Eksi yüz on olarak yazacağım. E, tepkimenin entalpisi de o zaman standart molar oluşum entalpisi olduğundan dolayı eksi yüz on olmuş olur. Doğru seçeneğim A seçeneği dedim. Gel bakalım on ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi baktık yukarıda bir tepkime veriyor. Potansiyel enerji zaman grafiğini vermiş. Buna göre diyor bu tepkimenin entalpisi ne kadardır diyor. Arkadaşlar bak, ben delta H'ı hesaplarsam bu yukarıdaki tepkime için neydi? H ürün eksi H girendi arkadaşlar. Şimdi ürünler girenler. Ürünlerin yüz yirmi olduğunu herkes görüyor değil mi? Harikasınız. yüz yirmi. Girenler ne? kırk. Aferin sana. Benim akıllı öğrencim. Delta H buradan ne geldi? Artı seksen geldi. Zaten kollar havada, endotermik bir tepkime. Buradaki delta H yani şu mesafe ne olmuş oldu? Artı seksen olmuş oldu. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bak, bu X Y üçü ben ters çevirmişim. Ben tepkimeyi ters çevirirsem Hess yasası gereği artı ne oluyordu? Eksi oluyordu arkadaşlar.
Şimdi bir de iki tane eksi üç ya bak dikkat et, burada bir tane. Yani bu tepkimeyi ikiye bölmüşüm bak. Bunu da ikiye bölmüşüm. Bunu da ikiye bölmüşüm. Yani burada bir, burada üç bölü iki. E ikiye böldüğümde de buradaki sekseni de ikiye böleceğim. Çünkü bir tepkimeyi ben ikiye böldüğümde delta H'da ne yapıyordum? ikiye bölüyordum. O zaman seksen bölü ikiden arkadaşlar eksi kırk olarak bulunur. Doğru seçeneğim B seçeneği dedim. Gel bakalım on üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Heyecanlıyız, azimliyiz. Bu kadar basit yapman gereken Hess yasası ile alakalı karşımızda bir soru var. Yaparsın. Yaparsın. Dikkat et, tamam mı? Şimdi baktık. Çok dikkatli izle. Şimdi bu tepkimeleri vermiş. Bu tepkimenin diyor entalpisi ne kadardır? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Yukarıdaki tepkimeyi aşağıdaki tepkimeye benzeteceğim. Tamam, nasıl yani? Bak iki tane N H üç girenlerde. Şimdi yukarıdaki tepkimeye baktım. Burada ürünlerde. O zaman benim bunu ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Hemen çeviriyorum bak. iki tane N H üç gitti. N iki artı üç tane H iki dedim. Ben ters çevirdiğimde delta H'ın artısını ne yapıyordum? Eksisini artı artısını eksi yapıyordum. Yani toplama göre ters çeviriyordum. O zaman bunu ne yazacağım? Artı doksan olarak yazacağım. Harika. Şimdi tek taraftan gelenlere bakıyorum arkadaşlar. Mesela burada N O var mesela. N O nereden gelmiş? Buradan gelmiş. Bak benim bunu direkt ne yapmam gerekiyor? Ters çevirmem gerekiyor. Ürünleri almam gerekiyor. İki tane zaten. E o zaman ürünleri aldığımda ne oluyor? N iki artı O iki gitti. iki tane N O. Bunu da ters çevirdim. Delta H ne olmuş oldu arkadaşlar buradan? Bu eksi ya. Ters çevirdiğim için artı seksen olmuş oldu. Şimdi bakalım su üçmüş bak. Su bir tek yukarıdan geliyor. Ve ürünler de bak. Benim bunu üç ile çarpmam lazım ve bunu ürünleri almam lazım. Bak üç ile çarpınca o zaman üç tane H iki artı üç bölü iki O iki gitti arkadaşlar. üç tane H iki O olmuş oldu. Delta H bak dikkat dikkat. Buradaki artıyı ters çevirdiğim için eksi yapıyorum. Ve entalpiyi de ne yapıyordum? Hess yasası gereği aynı sayıyla çarpıyordum arkadaşlar. iki yüz kırkı da üç ile çarparsak yedi yüz yirmi olmuş olur. Topladım. En sevdiğim yerdeyim. Şimdi bak dikkat et arkadaşlar buradan. Şimdi ne olmuş oldu? Ne olmuş oldu? Götürenleri görmeye çalışıyorum bak. Buradaki H ikiler birbirlerini götürür. Üçer tane varmış burada arkadaşlar. Şimdi başka götüren var mı öğretmenim? Var. Bak azotlar birbirlerini götürdü. O zaman bak iki tane N H üç kaldı net tepkim olarak. Art. Şimdi oksijenlere bak. üç bölü iki burada. bir burada. Ben üç bölü ikiyi toplarsam bir ile ne olur buradan arkadaşlar? ikiyi buradan üç ile toplarsam beş bölü iki olur. Yani elimde beş bölü iki O iki var. Gitti iki tane N O artı üç tane H iki O. Tepkimeyi topladığımda ben burayı da topladım. Bak şurası ne gelir? Artı yüz yetmiş gelir. Eksi yedi yüz yirmi artı yüz yetmiş. Bak ben bunları çıkartıp artılısını yazacağım. Yani sıfır, E, çıkartıp eksilisini yazacağım. Özür dilerim arkadaşlar. on ikiden yedi çıktı beş. altıdan bir çıktı beş. Yani eksi beş yüz elli. Ben bunları topladığımda delta H eşittir eksi beş yüz elli olur. Yani A seçeneğim doğru seçenek dedim. Gel bakalım on dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Güzel güzel bak, hep aynı sorular. Şimdi yukarıda yine tepkimeyi vermiş bana, diyor ki C iki H iki gazının oluşum entalpisi. Oluşum entalpisi şu. Mesela ben karbonla ne yaparım? H iki doğada moleküler olarak bulunur. Ben bunları birleştirdiğimde C iki H iki olur. Arkadaşlar bu arada bak, karbon doğada atomik halde bulunur, bunu bil. Bunlar lazım sana birkaç tane zaten. İşte hidrojen moleküler halde bulunur, bunu bil yani, tamam. Doğada bu şekilde var. Hidrojen atomu yok doğada yani. Hidrojen bu şekilde gaz halinde. Tepkimeyi denkleştirsem burada iki tane karbon katısı olmak zorunda. O zaman yukarıda bana verdiği tepkimeyi benim ne yapmam lazım? Aşağıdaki tepkimeye benzetmem lazım. Harikasın. Hadi benzetelim o zaman. Bak şimdi karbonun girenlerde ve iki mol olması lazımmış. Şimdi karbon burada arkadaşlar bakın. Girenlerde ama benim bunu ne yapmam lazım? iki ile çarpmam lazım. O zaman hemen çarpalım. iki tane karbon katısı artı O iki gazı gitti. Benim bunu da iki ile çarpmam lazım tabii ki de. Hepsini iki ile çarpıyorum. iki tane karbondioksit dedim. Şimdi burada şuna dikkat et bak. Isı açığa çıkmış. Buradaki delta H eşittir eksi bin iki yüz. Isı açığa çıkıyor. Bak delta H eşittir eksi dört yüz. Buradan dört yüz kilojül ısı açığa çıkmış. Burada iki yüz kırk kilojül vermişim. Yani buradaki delta H ne olmuş oldu? Artı iki yüz kırk. Böyle yaz. Hani ters çevirirken falan işaret değiştirirken kafan karışmasın. Harika. Şimdi ben bunu iki ile çarptığımda bu eksi dört yüzü de iki ile çarpacağım için buradaki delta H ne olacak? Eksi sekiz yüz olacak arkadaşlar. Aynen bu şekilde yazdım. Şimdi bak bakıyorum. H ikinin girenlerde bir mol olması lazım. Bak şimdi H iki burada. O zaman benim bunu ters çevirmem lazım. Hemen yazıyorum. H iki artı bir bölü iki O iki gitti. H iki O. Ters çevirdim. Delta H o zaman ne yapacağım? Bunun artısı burada eksi olacak arkadaşlar. Eksi iki yüz kırk olarak yazdım. Şimdi bakıyorum C iki H iki de ürünlerde olması lazımmış. Yani benim bunu yine ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Hemen iki tane karbon dioksit artı su direkt ters çeviriyorum arkadaşlar. C iki H iki artı ne dedik arkadaşlar? beş bölü iki O iki dedik. Delta H'ı yazarken ters çevirdiğimden dolayı eksi bin iki yüzü ne olarak yazacağım? Artı bin iki yüz olarak yazacağım arkadaşlar. Buradan da bakın net tepkimeyi yazalım. Şimdi ben ne diyorum arkadaşlar? Bakın karbondioksitler burada götürdü birbirine. Harika. Şimdi suya baktım, sular birbirine götürdü. bir bölü iki O iki bak. Burada bir bölü iki O iki. Burada iki O iki bak. bir bölü iki artı iki buradan ne yapar? beş bölü iki. Yani buradan beş bölü iki O iki ile buradaki beş bölü iki O iki götürdü birbirine. Elimde ne kaldı? iki tane karbon katısı artı H iki gazı gitti. Ne oldu arkadaşlar? C iki H iki oldu. Bize de bunları toplamak düştü arkadaşlar. Ee, delta H eşittir artı bin iki yüz Eksi ne yapar? bin kırk yapar arkadaşlar. bin kırk yaparsa o zaman delta H da buradan ne yapar? Artı yüz altmış olarak bulunur. Doğru cevabım ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Gelin bakalım on beşinci sorumuza geçelim. Canın sıkılmadı değil mi? Bak hess yasası soruları bu kadar basit. Zaten konu anlatımlarını yaptık. Mantıkları da oradan dinledim mi? Mis. Dokunmayın keyfime yani. Bu kadar basit. Şimdi gençler yukarıdaki verilen bağ enerjilerine göre tepkimenin entalpisi ne kadardır diyor. Bak bağ enerjilerinde delta H'ı hesaplarken kırılan bağ enerjilerinden ne yapacağım? Oluşan bağ enerjilerini çıkartacağım. Bak bağ enerjisi bağı kırmak için verdiğim enerjiydi. Artıydı yani endotermik. Bağ oluşurken de tam tersi, o zaman hani bağı kırarken verdiğim enerji kadar enerji açığa çıkar. Yani bunda ne yazacağım? Eksi yani egzotermik yazacağım arkadaşlar. Harikasın. O zaman yazalım. Şimdi delta H arkadaşlar. Bak dikkat et. Şöyle yazayım. Bak karbon üçlü bağ karbon kırılan bağlar. Delta H karbon üçlü bağ karbon. Art. Şimdi iki tane buradan bakın karbon hidrojen bağı var. İki tane ne kadar bağ varsa o kadar. Karbon hidrojen bağı. Artı dedim. Arkadaşlar iki tane hidrojen hidrojen bağı kırılmış bak. Girenlerde yani. iki çarpı delta H hidrojen hidrojen. Kapattım. Eksi dedim. Şimdi bir tane karbon karbon bağı oluşmuş. Yani delta H karbon karbon. Artı dedim arkadaşlar. Bak dikkat et. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karbon hidrojen bağı oluşmuş. Yani altı çarpı delta H karbon hidrojen dedim. Kapattım. Delta H'ı yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bak karbon üçlü bağ karbon. Burada arkadaşlar iki yüzmüş. iki yüz artı iki çarpı karbon hidrojen. Karbon hidrojen bağı ne kadar? doksan dokuz. iki çarpı doksan dokuz dedim. Artı iki çarpı hidrojen hidrojen bağı. Bu da yüz dörtmüş arkadaşlar. yüz dört. Kapattım. Eksi dedim. Sonra karbon karbon bağı seksen üçmüş. seksen üç. Artı dedim arkadaşlar. altı tane karbon hidrojen bağı. Karbon hidrojen bağı ne kadardı? doksan dokuz. Yani altı çarpı doksan dokuz dedim. Kapattım arkadaşlar. Delta H eşittir iki yüz artı doksan dokuzu iki ile çarparsam yüz doksan sekiz gelir arkadaşlar. Artı iki ile yüz dördü çarptığımda iki yüz sekiz. Eksi dedim. Şimdi şurayı şöyle ayrı yazalım arkadaşlar. Parantezin içini toplayalım. Şimdi seksen üç artı altı ile doksan dokuzu çarptığımda bak doksan, doksan ile altıyı çarptığımda beş yüz kırk. dokuzdan altıyı çarptığımda elli dört. O zaman beş yüz doksan dört gelir buradan arkadaşlar. Harikasın. O zaman delta H eşittir iki yüz artı yüz doksan sekiz bak. sekizden sekizi topladım. on altı elde var bir. Sonra sıfır, dokuz, sıfır elde var bir de arkadaşlar. Değil mi? dokuzdan bir topladım on elde var bir yine. Sonra iki, bir daha üç, iki daha beş, bir de eldeydi altı. Yani burası altı yüz altı geldi. Eksi. Sonra burayı topladım. üçten şu kısmı topladım arkadaşlar. üçten dördü topladım. yedi. Burada sekizden dokuzu toplarsam da ne geliyor arkadaşlar? Ee, on yedi elde var bir. Ee, şimdi burada beş kaldı arkadaşlar. bir ile de toplarsam altı yüz yetmiş yedi. Delta H'da buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi yetmiş bir kilojül olarak gelir. A seçeneğim doğru seçenek dedim. Gelin bakalım on altıncı sorumuza geçelim arkadaşlar. Sorumuza baktığımızda yukarıdaki verilere göre diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bak. Bu bağ enerjisi ya. Bu bağı kırmak için iki yüz kırk beş kilojül veriyorum. Y Y bağını kırmak için dört yüz yetmiş üç kilojül veriyorum. Şimdi X iki molekülünün oluşumu egzotermiktir diyor arkadaşlar. Şimdi bağı kırmak için ben enerji veriyorsam buradan mesela bir X de bir X, e, buradan tabii X yazacağız. Hidrojen nereden çıktı hocam? Şimdi bunlar birleşip de ne yapar arkadaşlar? X ikiyi oluştururken, yani buradaki X, X bağını oluştururken de verdiğim enerji kadar enerji açığa çıkar. Yani bağ oluşumu egzotermiktir, bu doğrudur. Sonra Y ikinin diyor iki tane Y dönüşümü endotermiktir. Bak burada Y Y bağı kırılacak. O zaman bağ enerjisi bağı kırmak için verdiğim enerji. Yani dört yüz yetmiş üç kilojül bir mol Y bağı kırdığımda, Y Y bağı kırdığımda ben enerji veriyorum. Endotermiktir diyor. O zaman bu da doğrudur. Bak Y iki molekülünün bağlarını kırmak için gereken enerji X iki molekülünün ne göre daha fazladır diyor. Şimdi Y ikiyi kırmak için dört yüz yetmiş üç, X ikiyi kırmak için iki yüz kırk beş veriyorum. Yani Y ikiyi kırmak için daha fazla enerji veriyorum. Bu da doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim bir, iki ve üç. E seçeneği dedim arkadaşlar. Gelin bakalım on yedinci sorumuza geçelim. Son iki soru dedik. Heyecanlıyız, azimliyiz. İnşallah çok güzel bir şekilde bunları halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi yukarıda aynı grupta bulunan element moleküllerinin bağ enerjilerini vermiş. Güzel. Buna göre X iki, Y iki ve Z iki moleküllerinin bağ sağlamlıklarının kıyaslanması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bak şimdi şöyle düşün. X X ya, ben bu bağı kırmak için yüz yirmi vermişim. Şimdi şöyle düşün. Bağ sağlamlığı arttıkça ne yapar? Bağ enerjisi de artar. Bağ enerjisi. Neden? Çünkü sağlam bir bağ kırmak için daha çok enerji veririm. Yani burada şöyle düşün. En çok enerjiyi dört yüz kilojülle Y ikiye vermişim. Yani Y iki bağının sağlamlığı büyüktür. Sonra üç yüz kırk iki ile Z ikiye, sonra Z iki. Bu da büyüktür. En az yüz yirmiye vermişim. X iki dedim. Yani ne oldu? iki büyük üç büyük bir oldu arkadaşlar. O zaman doğru seçeneğim ne olacak? B seçeneği olacak. Gelin bakalım son sorumuz güzel bir soru, güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Geçelim ve konu soru çözümümüze Soru çözümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Bundan sonra tepkime hızlarından A Y T'de soru çözmeye devam edeceğiz. Geldik son soruya. Bak şimdi bana diyor ki aşağıda H X, H Y ve H Z halojen asitleri için, halojen asitleri yedi A grubu asitleri arkadaşlar. Yani H C L, H B R falan bunları söylüyor, tamam mı? yedi A grubundaki halojenler için. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta tepkime ısılarını vermiş. Şimdi açığa çıkan ısılar arasında yani C büyük A büyük B ilişkisi varmış. Güzel. Yani en çok açığa çıkan ısı bu. Çok güzel. Buna göre diyor asitlik kuvvetlerini sıralayın. Bak güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Farklı bir soru. Şimdi bir asit neydi mesela? H C L. H artı artı C L eksi. Bak mantık kur. Bu H C L bağının, bak bağ sağlamlığı diyelim arkadaşlar. Bağ sağlamlığı ne kadar azsa bu H ortama neydi? H artı verince asitlik kazandırıyordu değil mi? O zaman asitlik o kadar fazladır. Şimdi şöyle tersten düşün mesela. H X oluşurken A kilojül çıkmış ama H X'i ben parçalamak için de o zaman buna A kilojül vereceğim. Tamam mı? Şimdi o zaman ben buradan bağ sağlamlığı dediğimde şöyle düşün mesela H Z bağından daha çok enerji açığa çıkmış. O zaman H Z bağını, şimdi C en büyük ya, oradan ben mantık kuruyorum. Bu bağı kırmak için buraya daha çok enerji vermem mi arkadaşlar? Yani o zaman en büyük bağ sağlamlığı H Z'de. Tamam mı? Sonra şöyle düşün. A'ymış mesela, H X'miş değil mi? H X. Bağı en az sağlam olan, bak buna B veriyorum. Ne oluyor? Direkt kırılıyor. Tersten düşün yani, tamam mı? Açığa çıkan enerji. Bu kadar enerji çıkıyorsa ben o zaman H Y'yi parçalamak için de bu kadar, yani B kilojül veririm. En az bunu veririm. Çünkü B en az enerjiymiş. Tamam mı? O zaman H Y dedik. Şöyle düşün. Bağ sağlamlığı küçük olanın asitliği büyük olmuyor mu? O zaman burada bağ sağlamlığı en küçük olan H Y. O zaman asitliği en büyük olanı H Y. Sonra H X. Sonra H Z dedim arkadaşlar. H Y, H X, H Z ne olmuş oldu? H Y, H X, H Z, yani B seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu ve soru çözümümüzün sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bakın benim de sesim gitti. on iki saat derse girdim. Üzerine geldim. Bir de sana soru çözümü anlattım arkadaşlar. Enerjiyi anlattım. Bak bu kadar emek veriyoruz. Bu emeklerin karşılığını vermeden olmaz. Herkes emeklerin karşılığını verecek. Senden tek istediğimiz var. Kanala abone olman, kanalı arkadaşlarınla paylaşman. İnanın Celal Hocanız sizi çok seviyor. Para, pul. Geçen Instagram'dan takip edenler bilir. Hikaye attık. Para, pul, şan, şöhret bunlar için yapmıyoruz. Sizlerle burada vakit geçirmesi hoşumuza gittiği için yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa bir buçuk yıldır, iki yıldır biz hani böyle on beş bin abonemiz var. Çok da yok. Para da kazanmıyoruz bu işten. Devam edemezdik. Tamam mı? O yüzden ne yapıyoruz? Bizlere destek olmayı unutmuyoruz. Sizler için konuşuyorum. O zaman burada kaldım arkadaşlar. Tepkime hızlarından soru çözümüyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.